Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Aralık ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hemen başlayalım. dört Aralık'ta e, Yay burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek yeni ay ile birlikte. Siz bu tutulmayla birlikte biraz e, zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Öncelikle biraz sakin kalmaya ihtiyacınız var. Sizin için havada gergin enerjiler var. Hayatınızda Aralık ayına kadar iki ana çizginiz var. Kariyer ve aile. Bu ikisi arasında mekik dokumaya başladınız bile. Öncelikle kariyerden başlayalım. Kariyer hayatınızda bazı ani ve beklenmedik durumlar olabilir. Bazılarınızın artık yaptıkları işten beslenmedikleri ve maddi manevi doygunluğa ulaşmadıkları bir süreç. Önümüzdeki bir buçuk yıl zaten bu konularda çoğu aslan ve yükselen aslanlardan değişim dönüşüm bekliyoruz. Bu tutulma ile birlikte buna artık start verme zamanı. Kariyerinizde bulunmak istemediğiniz iş yerinden ayrılmak, kendi yolunuzu çizmek gibi durumlar aklınızı karıştırıyor. Maddi güvensizliklerin gazına gelip fevri hareketlerde bulunmayın. Otorite figürleriyle çatışmalar olabilir. İş yerinizde mücadele ve huzursuz bir atmosfer hakim. Aile hayatınıza baktığımızda ise buralarda bir çatışma enerjisi var. Evin içerisinde sağlıklı iletişim sağlamakta zorlanabilirsiniz. Babanızın rahatsızlığıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bu dönemde sinirlerinize hakim olun. Çünkü aslında iç huzursuzluğunuzun olması da çok normal. Kendi dünyanıza, evinize ve odanıza çekilmek isteyebilirsiniz. Miras konularıyla ilgili hareketlilik ve taşınmalar da gündeminize gelebilir. Ne zaman? dört Aralık haftasında e, güneş tutulması olacak ve bu tutulmaların etkisi altı ay kadar sürer. Güneş tutulmasının sizler için harekete geçici etkileri devrede. Çocuklar, yetenekler, sahne, aşk ilişkileriyle ilgili yenilikler gündeminize gelebilir. Son dönem çocuk sahibi olmayanlar için çocuk haberi gelebilir. Bazıları için ise kadersel yeni ilişkiler gündeme gelebilir. Ön planda çalışanlar için sahnede olma ile ilgili teklifler gelebilir. Kendinizi iyi hissedeceğiniz bu tutulmayla birlikte uzun süredir alamadığınız kararlar alabilirsiniz. Bazı kişiler için bu tutulma süresinde uzun süredir var olan iş sorunlarına veya sağlık konularına yeni çözümler üreteceği kararlar alacağı bir dönem olacak.
Aralığın ilk haftasına bakacak olursak, pazartesiden çarşambaya kendinizi sevecen ve sevgi dolu hissedebilirsiniz. Arkadaşlarınızla, ailenizle, sevgilinizle keyifli vakit geçirmek için ideal bir zaman olabilir. Çekiciliğinizin artması flörtlerinizi olumlu yönde etkileyebilir. Duygularınızı açıkça paylaşmanız e, takdirde dostluklarını destekleyebilirsiniz. Perşembeden pazara olan süreçte ise düşüncelerinizi belirtmekte zorluk yaşamadığınızı fark edebilirsiniz. Kelimeleri kullanmaktaki ustalığınız sohbetlerinizi keyifli ve verimli kılabilir. İş yerinde veya kişisel hayatınızda daha iyi anlaşmalar yapmak için ideal bir zaman olabilir sizin için. Evet, Aralık ayı aşk durumunuza bakacak olursak bu ay partneriniz iş durumunuzu anlıyor ve hoşgörülü olmaya istekli. Bu da ilişkinizdeki güven duygusunu yükseltirken sevgi bağınızı da güçlendirecek. Evlilik hayatınızda eşinize gerekli diyalog eksik olabilir. Ayın on dördünden sonra ilişkide her şey normalleşecek, karşılıklı anlayışın getirdiği güzellikleri deneyimleyeceksiniz. Kariyer durumunuza bakacak olursak bu ay kariyer gelişim için oldukça faydalı fırsatlara sahipsiniz. Gerilmeden ve e, tamamen arınmış ortamda uğraşlarınızı sürdürür ve beklenen kazanımları gerçekleştirebilirsiniz. Genel olarak çok şey başarabileceğiniz mükemmel bir ay sizin için sevgili aslanlar. Eğitim alanınıza bakacak olursak, olumlu gezegensel etkilere ve bunların avantajlarına sahipsiniz. Ticaret ve yönetim öğrencileri derslerinde başarılı olacaklar. Güzel sanatlar dersi alıyorsanız eğer eğitiminizi tamamlamakta sorun yaşamayacaksınız. Seyahat konusunda çoğunuz iş veya resmi amaçlarla karayolu veya trenle seyahat etmek için uygun koşullar tarafından yönlendirilirsiniz. Ancak bu hedefler gerçekleşmeyebilir. Sağlık konusuna bakacak olursak bu ay ciddi bir sağlık sorunu yaşamayacaksınız. Yine de sağlıklı beslenmeye dikkat edin. E, düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme programlarına katılabilirsiniz. Aile ve çocuklara bakacak olursak çok az problemin olacağı aileniz için oldukça faydalı bir ay. Bu ay boyunca birçoğunuz babanıza olan bağlılığınızın arttığını göreceksiniz.
Parasal konulara bakacak olursak, bu ay yeni iş projelerine başlamak için uygun bir ay değil. Spekülasyonlar ve yatırımlar istenilen getiriyi sağlamayacak olabilir, sağlamıyor olabilir. Şanslı tarihleriniz beş, on, on iki Aralık. Önemli tarihler iki Aralık, on Aralık, on beş Aralık, yirmi dört Aralık ve yirmi dokuz Aralık. İş hayatınızda yüksek bir pozisyondaki kişiden gelecek faydalar söz konusu ve size gururlu ve kendini beğenmiş bir insan gibi görünse de o kişi, ona bir şans verin. Evet, şimdi de Aralık ayının gökyüzü hareketlerine bakalım. Çok önemli gelişmelerle bu yılı tamamlıyoruz. Koskoca bir yıl bitiyor. Bir güneş tutulması ile başla, başladık dört Aralık'ta. Ee, önemli bir geçiş yapıyoruz bir anlamda. Bu ay bir de Venüs Retrosu var ayrıca. Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu da başka önemli bir gündem. Bunu da ayrı bir videoda anlatırım. Satürn-Uranüs karelerinin üçüncüsü ve sonuncusu da bu Aralık ayı içinde gerçekleşecek. Bakalım bunlar gezegenlere ne gibi etkiler getirecek? Güneş'ten başlayalım. Şimdi Güneş yirmi bir Aralık'a kadar Yay burcunda, sizin Aslan burcunun beşinci evinde. Çocuklarınızın eğitimi, sınav, yabancı dil, yurt dışı bağlantılı konular, vize başvuruları, üniversite, okul gündemleri olabilir. Bu tür konularda yoğunluklar, yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Çünkü bunlar yay temaları ve beşinci ay, beşinci evin konuları. beşinci evle ilgili e, hobilerinize, e, keyifli vakit geçirdiğiniz meşguliyetlerinizle, sanatsal konularla bağlantılı ayrıca beşinci ev. Hobilerle derinleşmek için güzel bir zaman sizin için. E, özellikle felsefi alanlar, e, hayatın, evrenin işleyişi, düzeniyle ilgili alanlar, bunun dışında yabancı diller, yabancı kültürler, dans, sinema gibi konularda da yeni şeyler öğrenmeye başlayabilirsiniz sevgili aslanlar. Güneş yirmi bir Aralık'ta Oğlak Burcu'na geçiyor ve sizin altıncı evinizde. Bu değişimle birlikte altıncı evin konularını hatırlayalım. Bunlar öne çıkmaya başlayacak çünkü çalışma hayatınız, iş arkadaşlarınızla olan iletişiminiz, iş ve iş dışındaki sorumluluklarınız, günlük rutinleriniz e, bu evle ilgili, yani altıncı evle ilgili. İşinizde ve kişisel yaşamınızda temponun hareketliliğinin yükselebileceği, bol çalışmalı, koşturmalı bir zaman olacak sizin için. Gündelik hayatınızı ve yaşam alanınızı, evinizi, ofisinizi, çekmecelerinizi, dolaplarınızı, arşivinizi düzenlemek, temizlemek için güzel bir dönem. Bu tür şeyler de olacak. Altıncı ev transit olunca sadeleşmek isteriz çünkü. Bir şeyleri düzenlemek, yoluna koymak, fazlalıklardan arınmak isteriz. Sadece bunu eşya olarak düşünmeyin. Sizin enerjinizi düşüren negatif insanlardan da <laughs> kurtulmak isteyebilirsiniz.
E, onları da hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Ayrıca sağlık teması var. Sağlık sorunları olanlar, doktora görünmek isteyenler e, aksatmasınlar. İyi yaşam, sağlıklı beslenme, spor konularına odaklanabilirsiniz. Evcil hayvanınız varsa onunla ilgili konularla da e, meşgul olabileceğiniz bir dönem olabilir. E, sanatla ilgili konularınız, hobileriniz, eğlenceler, e, etkinlikler, keyif alanlarınız, katılmak istediğiniz aktiviteler için de harika bir zaman. Yeni alanlar yaratabilirsiniz kendinize. Katılacağınız güzel etkinlikler, eğitim ortamları olabilir. E, yetişkin yaşta çocukları olanlar için. Venüs'e bakalım şimdi. Venüs de ay boyunca Oğlak'ta ve altıncı evinizde. Ee, Venüs Oğlak'ta uzun süre kalacak çünkü burada bir retros olacak. Ortalama bir buçuk yılda bir e, Venüs retro yapar. İşte yine bir Venüs retrosu zamanı gelmiş bulunuyor. E, ayın on dokuzuna kadar olan dilimde retronun içinde değiliz ama etkileri başlamış olacak. Dolayısıyla bu ayı kapsayan bir etki olarak düşünebilirsiniz Venüs retrosunu. Siz bu retronun etkilerini altıncı ev konuları üzerinden alacaksınız sevgili aslanlar. İş hayatınız, gündelik rutinleriniz, iş ortamınız, görevleriniz üzerinden etki alıyorsunuz. Çalışma arkadaşlarınızla ufak tefek anlaşmazlıklar doğabilir. Görevlerin paylaşılması olabilir, iş bölümleri olabilir, kişiler bir şeylere itiraz edebilirler. Bunu yapacak olan siz de olabilirsiniz. Hizmet sunduğunuz alanlarda keyifsiz hissettiren bazı şeyler de olabilir. Konuşulması ve çözülmesi gereken ortak kararlar alınması gereken e, konular olabilir. Çok duygusal davranmadan objektif kalmak, konulara biraz teknik bakmak daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. İşinizde astlarınız varsa onlarla daha içten, daha samimi şekilde bir şeylerin iç yüzünü konuşacağınız durumlar olabilir. Öğreneceğiniz şeyler de olabilir. Özellikle kadın figürlerini daha iyi tanıyabilirsiniz. Hmm, ön yargılı düşünmüşüm diyeceğiniz şeyler de olabilir. Evet, on üç Aralık'ta Mars Akrep Burcu'na sizin dördüncü evinizde olacak transiti. Ev içinde sizi biraz yoracak gündemler olabilir. Evin tesisatı, eşyaları, kapısı, penceresi gibi konularınız, tadilatlarınız, yenilemeniz gereken şeyler olabilir. Yeni eşyalar almak isteyebilirsiniz ya da yeni şeyler almak iste-, almanız gerekebilir yani zorunluluktan. Aile içinde agresyonlu durumlara açık bir dönem. Birbirinizi anlama niyetiyle iletişim kurmaya gayret edin. Aile büyükleriyle de meşguliyetiniz olabilir.
Ee, dış dünya ile bağlantınızın artacağı, eğlenmek, gezmek isteyeceğiniz, evden ziyade sosyal ortamlarda olmak isteyeceğiniz bir zaman olabilir. Sanatsal faaliyetler, kurslar, eğitimler, etkinlikler içinde olabileceğiniz, ilgi alanınızda, sanatta, sporda hareketlenebileceğiniz bir transit. Evet, e, işinizde bir değişim döneminden geçiyor olabilirsiniz bu yıl. İşbirliği halinde olduğunuz kişi ve firmalarla bağlantınızda yeniden değerlendiriyor ve eleme yapıyor olabilirsiniz. Bazı işbirlikleri sonlanması gerektiği için sonlanabilir. Bazı müşteri bağlantılarınızda siz sonlandırmak isteyebilirsiniz. Kontrat, anlaşma gibi konular, bazı kontratları bitirebilirsiniz. Bir internet sağlayıcınız olabilir. Zaten Satürn Kova'da bazı bağlantıları sonlandırıp yerine yeni bağlar kurmayı seçebilirsiniz. İlişkiler içinde ise özellikle size yol gösterici konumunda olan hocanız, eğitmeniniz olan kişilerle bağınız değişebilir. Yerine daha iyilerin gelmesi için bazı figürlerin, eşyaların, insanların hayatınızdan çıkması gerekebilir. Çıkması gerekiyorsa çıksın ki yerine yenileri gelsin. Öyle değil mi? Evren boşluğu sevmez. Hemen yerine yenilerini doldurur. Merak etmeyin. Yaşadığınız deneyimleri okuma gayretinde olarak dışarıdan bir gözle bakın hayatınıza. Değişime direnmek ne yazık ki hiçbir işimize yaramıyor. Öyle değil mi? Hep olması gerekenler oluyor hayatın içinde. Şimdi biraz ay döngülerine bakalım. dört Aralık'taki güneş tutulmasından ve sizin Aslan Burcu'nun üzerine etkisinden bahsetmiştim. Şimdi on dokuz Aralık'ta bir dolunayımız var. İkizler Burcu'nda gerçekleşen bir dolunay yirmi yedi derecede ve Aslan Burcu'nun on birinci evinde gerçekleşecek. Bu ev dostlarımızı, arkadaşlarımızı, sosyal çevremizi, işimizle ve ekip arkadaşlarımızı, e, spordaki de e, takım arkadaşlarımızı anlatan bir alan. Arkadaşlarınızla ilgili gündemleriniz olabilir dolunayda. Ekip içinde ufak tefek huzursuzluklar olabilir. İletişimlerde sakin kalmalı, e, önemli, sakin kalmak önemli. E, belirsizliklerde e, kaldığınız konular varsa iş bölümü açısından geçici süreyle üstlendiğiniz görevler varsa da bunlar tamamlanabilir. Çünkü dolunay neydi? Tamamlanma süreciydi. Bitiş ve tamamlanmalar. Dijital platformlar, e, aplikasyonlar, internet, internet üzerinde kullandığınız uygulamalar, online konular, e, olabilir. Bu ev yani on birinci ev anlatır. Onun on birinci evin temasıdır. Buralarda da e, yeni karar, e, yeni kararlar alabilirsiniz. Yeni kararlarınız olabilir. Bir üyelikten çıkabilirsiniz. Bir üyelik satın almaya karar verebilirsiniz. Sosyal medyada duyuracağınız şeyler olabilir. Evet sevgili aslanlar, aslan burçları, diğer burçlara yaptığım gibi videomu olumlama, niyet enerjisiyle kapatmak istiyorum. Bunu ay boyunca aklınıza geldiği her an söyleyebilirsiniz. Derin bir nefes alıyoruz, odaklanıyoruz. Harcadığım tüm paraların bana katlanarak geri gelmesine, zenginliğimin sağlığımla, huzurumla beraber artmasına niyet ediyorum. Hayatımın en kazançlı ve bereketli zamanı geldi. Hak ediyorum, kabul ediyorum, alıyorum ve şükrediyorum. Öyle de oldu, şükürler olsun. Bunu yirmi bir gün boyunca her gün en az on defa tekrar edebilirsiniz. Şimdi bunu söyleyerek e, milyoner olacak değilsiniz elbette. Buradaki amaç ne? Zenginlik e, sonunda bireyin bilinçaltı kazançlarından başka bir şey değildir. Ben milyonerim diyerek zengin olamayacaksın elbette. Zenginlik bilincini geliştireceksin. Zenginlik ve refah bilinci, e, bu fikri, refah fikriyle bilincini dolduracaksın. Bilinçaltı aslında kabul ettiğimiz her şeyi sadece sözcükler veya ifade olarak kabul eder. Fikir ya da baskın inanç her zaman bilinçaltı tarafından kabul edilir. E, o nedenle e, bunu devamlı tekrar ederek bilinçaltımıza yerleştiriyoruz, kodluyoruz. Evet, hayallerinizin gerçek olmasını diliyorum ve Aralık ayını e, gönlünüzce e, kapatıp inşallah yeni yıla güzel, neşeli ve mutlu bir şekilde girersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bana destek vermiş olursunuz. Ee, ilk defa izleyenler tesadüf değil e, bu kanala gelmeniz. Mutlaka şifalanacağınız bir şey olacaktır. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.